Değerli arkadaşlarım, biz Diyarbakır'da kuzuyu hatırlayan, Ankara'da kurdun yanı başında hizaya gelenlerden olmadık. Ülkemizin devasının her zaman birlikte, beraberlikte, barışta, demokraside olduğunu söyledik ve söylemeye de devam edeceğiz. Demokrasinin yerelden başlayacağını söyledik, söylemeye de devam edeceğiz. Sayın Erdoğan Diyarbakır'a geldiğinde şehirde Kürtçe afişler asılıyor değil mi? Görüyorsunuz sağda solda. Ama Ankara'ya gidince işler hemen değişiyor. Ankara'ya ayağa bastığı anda ortaklarını hatırlıyor, başka bir zihin dünyasına gömülüyor. Ve anında burayı unutuyor. İşte daha geçtiğimiz ay Meclis Genel Kurulu'nda bütçe görüşmelerinde yeni bir Kürtçe krizi daha yaşadık. Takip etmişsinizdir. Neymiş? Meclis kürsüsünde bir milletvekili Kürtçe konuşmuş. Ne büyük ayıp değil mi? Ne büyük suç. Biliyorsunuz ülkemizde şu anda en çok konuşulan ikinci dil meclis çatısı altında ısrarla ama ısrarla yok sayılıyor. Bugünün Türkiye'sinde ya. Meclis tutanaklarını bir açıp baksanız ki internette hepsi var. Merak edenler girsin şöyle baksın o günlerde o konuşmalarda tutanaklara ne geçiyor? Hani kürsüden bir iki kelime, bir iki cümle Kürtçe konuşuyor ya milletvekilleri. Ama meclis kayıtlarına, tutanaklara nasıl geçiyor? Bazen X yazıyorlar. Bazen bilinmeyen bir dil yazıyorlar. Ya siz Fransızcayı, İngilizceyi konuşulduğunda biliyorsunuz da bu ülkede en çok konuşulan ikinci dili mi konuşulduğunda anlamıyorsunuz da bilinmeyen dil diye yazıyorsunuz? Şimdi ve şimdi en son bu bahsettiğim olaydaki tutanaklara baktık, bakalım dedik bu sefer ne yapacaklar? 3 nokta koymuşlar, altına da Türkçe olmayan kelimeler ifade edildi demişler. Türkçe olmayan kelimeler. Ya şunun adını bir koyun ya. Bakın değerli arkadaşlar, bu ülkede eğer Kürt sorunu varsa bu sorunun tabii ki pek çok bileşeni var ama en önemli bileşeni bu dil meselesidir. Bu ana dil meselesidir. Siz bunun adını koymazsanız bu ülkede bu sorunu çözemezsiniz. Bu ülkede eşit vatandaşlıktan da bahsedemezsiniz. Bu ülkede temel haklardan bahsedemezsiniz.
Ne oldu meclisteki kürsü özgürlüğüne? Ne oldu meclis kürsüsündeki ifade özgürlüğüne? Ki çok temel bir konudur ya. Meclis çatısı altında her bir vekil kendini seçenleri temsil eder. Oradaki her bir vekil adı üstünde millet vekilidir. Milletin vekilidir. Orada kendi şahsı için olmaz. Orada temsil ettiği bazen on binler, bazen yüz binler için oradadır. O kürsüde aslında millet konuşmaktadır. Onun için kürsü dokunulmazlığı diye bir kavram vardır. Onun için meclis kürsüsü çok önemlidir. Ya aynısını Süryanice için de yaptılar. Bir Mardin vekilinin Süryanice bayram kutlamasına da tahammül olmadı ve yine tutanaklara 3 nokta Türkçe olmayan dil yazdılar. Arkadaşlar bakın, biz insanların dilleriyle, kültürleriyle kavga eden bir Türkiye istemiyoruz. Biz milletvekillerinin meclisten çıkartılıp polis araçlarına bindirildiği bir Türkiye de istemiyoruz. Biz insanların kimliklerinin ezilip geçildiği bir Türkiye istemiyoruz yani. Çağ dışı kavgalar istemiyoruz. Bıkmadınız bu kavgalardan? Bu kavgalar yüzünden bu ülke, bu millet neler çekti ya? Gencecik evlatlarımız bu kavgalara kurban gitmedi mi Allah aşkına ya? Bakın daha geçenlerde bir platformda yayınlanan dizide bir sahne gündem oldu değil mi? Sahne şöyle, bir kadın, Kürt bir kadın mahkeme salonunda ifade veriyor. Fakat ifadesini Kürtçe verdiği için hakimler kadının ifadesini tutanağa şöyle geçiriyorlar. Bilinmeyen bir dilde konuşmakta ısrar ettiği için. İzleyenler vardır belki, çok paylaşıldı, çok konuşuldu bu sahne ama Diyarbakır için bu sahne öyle bir dizi, film sahnesi değil. Diyarbakır için bunlar yaşanan gerçekler. Siz hayatlarınızda bunları burada yaşadınız, akrabalarınızda, eşinizde, dostunuzda bunları gördünüz. Ve nelerden sonra mahkemelerde ana dilde savunma hakkı nihayetinde 2013'te tanındı da böyle ayrımcı zihniyetlerin mahkemelerdeki ceberrutluğundan kurtulmuş olduk.